Arkadaşlar günaydın. Uğur'cum günaydın.
Günaydın.
Maral'cığım günaydın.
Günaydın.
Tuğçe günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar müthiş bir videoya tıkladınız, farkında mısınız? Çünkü bu videoda müthiş şeyler olacak. Yani müthiş bir zamanda müthiş bir videoya tıkladınız. <laughs> Beklentiyi yükseltiyorum. Aa dur şeyi göstereyim size. Neden? Kime günaydın dedirtmedik biliyor musunuz? Şu anda evin ortasında böyle çöp poşetlerine sarılmış bir çam ağacı görüyorsunuz. Aslında bu ağaç atmayayım ama bir seksen boyunda falan. Bizim geçen sene Selin'le beraber aldığımız, kurduğumuz ağaç bu. Belki hatırlıyorsunuzdur, onun da videosu vardı. Bahçeyi.
Eskisini de evet donatacağız. Santa Damla'nın evine inecek.
Her şeyi şimdi baştan alıyoruz. Yeniden başladık. Sıfırdan. Işık niye karanlık?
Ben geçtim.
O kadar diyorsun, kapattın. <laughs>
Şimdi ama bak bir çek. Bak ama.
Tamam ya, yapma. Git şovunu başka yerde yap.
Şey, şey. <laughs> Tamam, bir şey, <laughs> bir şey diyeceğim.
mister Olympia. Hı.
Bu ağaç benim boyumda bu arada. bir seksen dokuz falan.
Evet bir seksen. Ne diyorduk? Bu ağaç bir seksen dokuz boylarında. Bütün süslerimiz bakın burada. Bunun içinde de mesela bir sürü süsümüz var. Altında böyle hani o yılbaşı topları var ya, onlardan var. Sizi buraya koyacağım iki dakika. Sizin de çok net emin olduğunuz bir şey ki bu evde ağacı şu anda kuracak yerimiz yok. Biz de bu sene bir çılgınlık yapalım dedik ve ağacı gidip ofise kuracağız. Çünkü ofiste yer bol. Hem de ofise bir renk katmış oluruz. Hem de o kadar yani, başka bir amacı yok. Hem biz buradan karlı çıkıyoruz hem de ofis ekibi <laughs> karlı çıkıyor. Herkesin hoşuna gidecek bir durum. Onlar biliyor mu bizim ağaç getireceğimizi? Herkesin haberi var mı?
Biliyorlar. Var.
Ay, keşke sürpriz yapsaydık. Keşke kapıda böyle kurup içeri soksaydık.
Bitince sürpriz olacak onlar işte.
Doğru.
O güzelliği görünce, o şaşayı.
Doğru. Ee, gerçekten filmlerdekileri aratmayacak bir hediye topluluğu ayarladık. Onu çıkınca göstereceğim ama. Ya o çam ağacının altı, üstü, sağı, solu her tarafı hediyelerle dolacak. Evet bu kadar, bu kadar. Gidelim de yapalım. Ne konuşuyoruz burada boş boş. Arkadaşlar şimdi bunları yukarıya çıkartacağız. Bir kısmı burada işte hediyelerimizin. Diğer bir kısmını da burada hazırladık. Burada böyle setler var. Bir koca kutu burada var mesela. Sephora'dan gelen böyle, hatta şunu. Gerçi yukarıda göstereceğim ama bu paket geldiği gibi size paylaşmıştım. Size ayırdıklarım arasında da hemen koydum dediğim gibi. Bir dakika şunu kapatalım. Evet. Bence olayı az çok anladık. Burada rahat on beş tane ayrı ayrı hediye var, böyle setler. on beş ayrı set demek, on beş ayrı kişi demek. Şimdi gidip hazırlıyoruz. Günaydın ofis.
Çalışamıyoruz.
<laughs> Melike günaydın.
Çalışamıyoruz.
Şahin günaydın. Öykü. Hayırdır, sen selam verirdin normalde. Vermedim bu sefer. Şu an var ya burada müthiş bir çalışma var. Hemen ben de yardıma geleceğim. Yanlış anlamayın. Elimde kamerayla geziyormuş gibi oldum ama bu gördüğünüz duvarın önüne hazırlanacak yılbaşı ağacı. O yüzden buradaki iki masayı çıkarttık. Burak kızıyor musun bana? Ofisin altını üstüne getirdim diye kızıyor musun?
Ben şuraya oturup bilgisayarımı açıp izleyeceğim.
Tamam. Ama yani kızmıyorsun değil mi? Çünkü bunu ben sana dün söyledim.
Yok, işlerimizi yetiştirdiğimiz sürece hiçbir problem yok.
<laughs>
Dün söylemedin, iki gün önce söyledin. Dün bütün planımızı yaptık ama senin işlerin çıktı ve bugün ertelendi. Ama okey, hiç problem değil. Problem değil, ödeşiriz.
Ağzıma sıçtı.
Ödeşiriz. Yarın öbür gün ödeşiriz.
Tamam tamam. Aa, bak bak topluyor, masasını topluyor. Hiç gerek yok. Orası hiç çıkmayacak, merak etme.
Sen şu bebeği çeker misin?
Hiç sorma ya. Öykünün masasının yani herhalde olmazsa olmaz objesi.
Bak sabah konuştuğumuz şeyi anlatayım. Ne yapıyor biliyor musun?
Ha.
Akşam çıkarken böyle yapıyor. Bunu alıyor, buraya koyuyor. Masayı da şöyle açıyor, tamam mı?
Aa, korku filmi.
Evet böyle, böyle bunun üstünü falan sarıyor, böyle duruyor. Buradan geçerken bakıyorsun karanlıkta bu böyle duruyor burada.
<laughs> Şu kutunun içinden çıkanlar. Bunların hepsini işte geçen sene almıştık. Ve bilmiyorum şu an ne kadar ama kesin artmıştır. Mudo'nun indirimden almıştık. Şimdi bunların hepsini tek tek yine asacağız. Nasıl? Çocuklar sizin biraz dikkatinizi dağıtayım. Nasıl?
Güzel.
Öykünün dikkati hiç dağılmadı ya. Helal olsun sana. Burak nasıl?
Çok iyi.
Teşekkürler. İkinci kutumuzdan da bir sürü ışık çıkıyor. Bunlar ve şunlar. Ama hiçbirinin pili yok. O yüzden bir pil siparişinde bulunmamız gerekecek. Sonra bakalım yine bir takım burada ağaç süsleri var. Ya atmamayı atmayarak. Aa ben Maral sen de gözüküyorsun lan. <laughs> Atmayarak neyi yapmışız görüyorsun değil mi? Bir dakika hemen şu üzerime dolayayım. Bu bir gelenektir çünkü. E, yılbaşı ağacı hazırlanırken üzerine dolarsın bir şeyleri. Bunu da asmak isterdim ama bu sığmıyor. Neyse piller yok dediğim gibi arkadaşlar. Hemen Yemek Sepeti Banabi'den siparişleri vereceğim. Teknoloji ve ev yaşama girdim. Bakayım dörtlü. Dörtlü yeter mi? Kaç tane gerekiyor bize? Sekiz tane falan. O yüzden ekliyorum hemen sepete. Siz bir şey istiyorsanız söyleyin bu arada. Yemek sepetinden Banabi'den bir şey isteyen var mı?
Kola.
Bir şey istiyor musun? Söyleyin çabuk.
İstiyorum ben atıştırmalık bir şeyler istiyorum.
Atıştırmalık bir şeyler.
Ben mandalina istiyorum.
Mandalina. Maral'ın mandalinası. Burak'ın kolası. Uğur'cum sana rulo börek söyleyeyim mi?
Süper olur.
Tuğçe bir şey ister misin?
Ben de böyle kalırım ya şu an.
Ispanaklı peynirli.
Ispanaklı.
Müthiş. Yemek Sepeti Banabi'yi mutlaka biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için şöyle çok minik bahsedeyim. Özellikle çünkü şu dönemde çok çok daha değerli bence. Bütün market alışverişlerimizi çok daha rahat bir şekilde karşılayabiliyoruz. Kendileri zaten sürekli bir kampanya yapıyor. Bu da benim için çok önemli. Girdiğim zaman mutlaka bir üründe ya da bir kategoride böyle kampanya görüyorum. O yüzden onları da kaçırmamaya çalışıyorum. Yine hepinizin bildiğini düşündüm ama en önemli iki özelliği de bir, çok hızlı. İki, istediğiniz kadar ürün çeşidine ulaşabiliyor olmanız. Yani ürün çeşitliliği çok fazla. Aradığınız bir şeyi gerçi az önce de gördüm. Mesela hemen pil yazdım, aldım. İşte mandalina istedim, mandalina yazdım. Ürün çeşitliliğinin böyle fazla olması müthiş bir şey. Normalde yedi yirmi dört hizmet veriyorlar bu arada ama şu anda pandemiden dolayı e, süreler değişebiliyor. Yine de ben çok çok sık kullanıyorum. Çok keyifli ve bence çok rahat bir alışveriş sağlıyorlar bize. Denemediyseniz de mutlaka deneyin diyorum ve ben siparişlerimin gelmesini bekliyorum. Sonra da yo beklemeyelim. Biz gidip ağacı hemen kuralım. Zaten siparişler gelince de ışıkları yerleştiririz. Çok kısa bir zamanda da e, siparişimiz burada oluyor zaten diyorum. Sizi ağacı kurmaya götürüyorum. Sapasağlam duruyor, görüyor musun? Hiçbir şey olmamış. Seneler geçti.
Ne?
Bir sene geçti.
Bir sene geçti.
Bir senedir
Doğru diyor.
Seneler mi oluyor?
bekliyor herhalde.
Olur.
Sadece bu yamuktu ya. Bunun sıkıntısı yamuk olmasıydı.
Olabilir.
Bunu yine yamuk kuracağız. Bir şey söyleyeyim mi? iki bin yirmi belki de bak bu bir işaret. Yamuktu. Hatırlıyor musun? Böyle duruyordu ağaç. Her an devrilecek.
Evet.
Bu sefer ne yaptın? Bunu dümdüz yapalım.
Bu ne aşkım yana verdim ya. Buraya mı koyuyor?
Ben de
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bura değil ya.
Bir saniye arkadaşlar.
değil.
Bu ortası olabilir. Bunu öylesine zaten.
Çek bunu, çek. Şunu çekeceğim işte.
Heh. Kız biliyor ya. Evet, üstüne takalım. Heh, yamuk mu?
Aa oldu. Şeylerini düzelteceğiz işte.
Değil, tamam.
Bak Öykü almış. Öykü bence kırmızıları en son takalım. Ben şunları hiç beğenmiyorum. Şimdi yalan söylemiş.
Evet evet ben de beğenmiyorum.
Hoşuma gitmiyor bu görüntü.
Ben de sevmem.
Hatırlar mıyız?
Ya onlar çok güzeldi.
Deli gibi sim döküyorlardı.
Ay el atmak istiyorum.
Evet gel bana biraz el at. Gel iki dakika el at.
Hadi çek beni.
Şimdi sizden yaratıcılık ve estetiğinizi kullanmanızı isteyeceğim. Bence size bir şey söyleyeyim mi? Ya sarı ya kırmızı yapalım. İkisi birlikte olmasın. Haksız mıyım?
Evet evet.
O zaman kırmızılarla şu camları yapalım ha? Bence. Yani ayıracağız. Şunlar bu arada şey arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Yılbaşı temalı bir yemek masası yapmıştık ya, onun ürünleri, ama bunları çıkartmamıza gerek yok. Işıkları çıkartabiliriz. Ben Maral'ın tontiş elleriyle yaptığı ağacı çekiyorum hemen.
Hı?
Bak ayırıyor, gördün mü? Olay bu zaten.
Arkadaşlar şimdi diyeniniz olursa ki yine maralı mı çalıştırıyorsun? <laughs> Ben e, her eve ağaç kurabilirim.
Baksana neyle mutlu oldu şu an. Ama çok güzel.
İki dakika iş yapalım, bırakacağım.
<laughs> Tamam, bence ağaç okey. Çok iyi.
Çok güzel oldu.
Onu halledelim.
Gel bakalım ben, benden uzun muymuş?
Senden uzun evet.
Abi bende de.
Ama iki üç santim, çok değil. Şu an başladık. <clears throat> Bu merak et.
üç. Bu merak ediyorum. üç, iki, bir.
Bakın geldi arkadaşlar siparişlerde. Bunlar böreklerimiz, pillerimiz. Hemen bence bende.
Ben takayım mı pilleri?
Bence olur. Aa bak bu çok güzelmiş. Ha böyle. Böyle mi diyorsun? Aynen.
Mm-mm. Bak oradan bir şey yerini değiştir. Bir saniye.
Hayır. Öykü bir şey söyler misin?
Hayır Öykü.
Wow, çok iyi.
Daha şey yap.
Bence gayet güzel olmuş. Benim zevk, benim zevklerim için bu çok uygun, anladın mı?
Bu hali bile okey değil mi?
Bitti yani bence.
Bu hali bile okey değil mi sana?
Ben bu hali çok okey bana.
İşte bu zevk sahibi ağaç.
Ağaç çok güzel.
Evet.
Ha dolamayayım mı?
Evet, yetişmeyecek yoksa prize.
Evet öyle öyle olmaz o.
Tamam o zaman arkadaşlar Maral geçiyor ya, bekleyin. Geç kız.
Ben de sana oraya, ben de şuraya oturayım.
Konuşma yapacakmışız gibi. Arkadaşlar size şimdi burada detaylıca gösteriyorum çünkü Instagram'da postta çok belli olmayabilir. O yüzden biz buradan göstereceğiz. Zaten az öz ama büyük büyük paketler. İlk önce ver şu beyaz ürünleri. Beyazları ver. Birincisi Uğur'la beraber. Gerçi bu Uğur'un fikriydi. Teşekkürler. Gel öpsün. Bu Uğur'un katkılarından dolayı. <laughs> Birincisi çekilişin içerisinde bir adet MacBook Air'ımız var. Bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi böyle e, jelatinlerinde görüyorsunuz.
Hı.
Ben şeyi anlamıyorum. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum.
Hı.
Hani telefonu çıkartıp gösteriyorlar. Çekilişe koyuyorlar ya. Yani bu jelatinleri çıkartıyorlar mı?
Yani kutuyu açmış oluyorlar aslında.
Evet işte ben de onu anlamlandı. Acaba kendilerini alıp mı paylaşıyorlar onu tam bilmiyorum. Biz hiçbir şekilde açmıyoruz. Bu şekilde jelatinleriyle iPhone on bir, yüz yirmi sekiz gigabayt, AirPods Pro İkinci nesil MacBook Air, zaten MacBook'un Air modeli.
İkinci nesil.
Yani şu üçlü tek bir kişiye değil. Buradaki hediyelerin hepsi isteyene gidecek gibi düşün. Yani mesela iPhone on ikide yaz, iPhone on birde yazabilirsiniz katılırken. Air'de yazabilirsiniz. Ne istiyorsanız.
Hepsine de katılabilirsiniz bu arada.
Aynen nasıl istiyorsanız yani. Tek bir kişi olmuyor. Muhtemelen on on beş kişiye böyle bir hediye gidecek. Sonra devam edelim buradan. Set set dedim ya. Mesela bir setimizde Clinique'in bu yılbaşı seti. Bunu ilk paylaştığımda bayılmıştınız. O yüzden direkt ekledik şeye, çekilişe. İçerisinde sekiz tane ürün var kendi boyutlarında ve bence müthiş güzel bir hediye. Yani şu, bu nemlendiricisi çok güzel. Bak bunu denememiştim ama bu C vitamini serumu, bu gece e, uyurken işte uyumadan önce süreceğiniz maske e, kremi.
Yani gerçekten ben bunu mesela çok beğendim. Örnek veriyorum yine her şey netleşsin diye. E, klinikte yazılıp katılabileceksiniz. Nasıl istiyorsanız, hangisini istiyorsanız. Ben olsam hepsi için ayrı ayrı katılırdım bu arada. İlla ki biri çıkar diye. Sonra dur aşkım. İki tane parfümümüz var. İkisini de yine böyle bir set olarak ayarladık. E, bu Libre zaten müthiş güzel kokuyor. Bende yani bende var mıydı Maral? Küçüğü galiba vardı ve bitti. Büyüğü de en büyük boyu değil bu. Ne kadarlık? Kafa karıştırma ya Damla. elli. Güzel bir hediye daha. Sonra bunu geçiyorum, yine Y S L'den geliyor. Bu sefer de içinde Black Opium var. Black Opium şu anda sıktığım parfüm Black Opium. İyi mi?
Çok iyi.
<laughs> O bakışı gördünüz mü peki? Ve bu setin içerisinde bir de e, şey maskarası var. Bu maskarayı da ben size sürüp paylaşmıştım. Belki hatırlıyorsunuzdur o yüzden. Bu set de çok güzel, çok tatlı bir set. Bir şey söyleyeyim mi?
Gelin bunları da ayıralım. <laughs> Hayır hayır, direkt Libre yazana zaten yanında da o gelsin.
Ayırmayalım. İkisi beraber mi gitsin?
Aha, ikisi beraber gitsin.
Tamam, bence de öyle gitsin.
Yani ikisini de yazmalarına gerek yok.
Bence direkt Y S L yani. Direkt is- şu ismi yazmanız yeterli. Diğer türlü uzar iş.
Evet. Evet.
Sonra bir erkek parfümümüz daha var. Bu da Versace'den. Bunu M M Kozmetik gönderdi. Kendileri zaten çok güzel şeyler yolluyor bize. Teşekkür ediyoruz. Bu arada hepsine çok teşekkür ediyoruz. Yani marka gönderisi olanlar var burada. Kendi aldıklarımız var ama markalara ben bir teşekkür edeyim. Ben bende olanları size ayırmaya çalışıyorum zaten. Bu Uğur'un kendi seçimi. Çünkü Uğur'da var bu parfüm.
Evet ve inan inanılmaz güzel.
Kendisi de kullanıyor. Bir de bu ne? Ben bunu anlamadım Uğur.
Onun yanında da küçük cep parfümü ve kremler var ya, bu, bu da efsane.
Oo. Evet, küçük bir seti var.
Duş jeli alabilirsiniz.
Duş jeli var ve aftershave balm var. Aşkım ben minik boy hayran olarak buna var ya bayıldım şu an.
Çok iyi değil mi?
Neyse açmayayım, tamam. Tamam, bu size size.
Evet.
Kurdelesi de burada. Sonra parfüm bitti, biraz kozmetiğe geçelim ki burada zaten biraz şaşıracaksınız. Ben görmüyorum ama. Ama önemli değil değil mi benim görmemem? Nars'ın bu çantasını ve içindekini direkt mesela size ayırıyorum. Kocaman bir palet var içinde. Bir dakika şimdi açıp göstereceğiz ki illaki. Dersiniz ki belki hmm, bu renkler benlik değil. Ama yani şu kaba bakın. Bir şey oldu burada bir. <laughs> Bir trafik oldu. Renkleri de gösteriyorum. Bu renkler çok net, herkese uygun renkler bence. O yüzden güzel bir seçim. İkinci üründe Climax maskarası. Bu da içinde. Bence zaten çantada çok güzel. Direkt bu da böyle bir kişinin olacak. Yani buna Nars yazıp direkt katılabileceksiniz. Sonra
Şey gibi olmadı mı? Nars yazın elli beş doksana. Yani bütün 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 ürünlere <laughs> S M S yollar gibi oldu.
S M S yollayalım. Bir dakika, biraz daha yakınlaşalım ya sizle arkadaşlar. Sephora çok güzel şeyler göndermişti. Bir tane kutuyu paylaştım. Aşkım o ağırlığı sen alır mısın?
Hı.
Bir tane kutu paylaştım işte sizle ve ona bayıldınız. O olduğu gibi size ve sadece onlar değil, devamlı gelecek şimdi. The Unlimited Box of Beauty. Kutumuz bu, bakın. Şimdi açıyoruz. Buradan açtım. Buradan açtım. İçerisinde dört tane çekmece var. Burası Sephora Collection ürünleri dolu. Cilt temizleme, kremler, tonikler, mendiller. Burada şey parfüm şeyi var. Çekmecesi gözüküyor mu? Sephora'nın parfümü ve Atelier Rebel'ın bir parfümü var. Şimdi makyaja bakın. İçinde Sephora'nın bir paleti var. Bir. Nars'ın az önceki maskaranın mini boyu var. Bunu ben mi alsam ya? Size büyüğünü veriyorum.
Şaka şaka almayacağım. Sonra Benefit'in kaş kalemi var. Bir fondöten var. Sephora'nın yeni Size Up maskarası var.
En iyi çekmece orası herhalde. Ben çok anlamıyorum ama.
Güzel, çok güzel. Cilt bakım da çok güzel. Burada likit bir far var. Kapatıyorum. Sonra cilt bakım. Cilt bakım şu an burası az çünkü dev- devamını göstereceğim. Marion'un bu toniği var. Toniğini hiç kullanmadım. Spreylerini kullandım ama bir de Glam Glow'un burada bir maskesi var. Sonra bu pakete dahil yine bu da Sephora ürünleri ya. Sephora'nın Wild Wishes diye bir böyle seti var. İçinde çok tatlı likit rujlar var. Bu bir. Tamam mı? Sephora'dan devam. İkincisi yine çok tatlı bir yılbaşı seti. Bunda da Doktor pardon Doktor Jart'ın hangi ürünleri var? Bir dakika, bu gördüklerimiz mi? İki tane. Bir tanesi serumu, bir tanesi de bak bunu ben bilmiyorum. Kremi var ama onu bilmiyorum. Şurada bantı duruyor gördüğünüz gibi ama içindeki ürünler yine bunlar. Sonra çok tatlı bir yılbaşı şeyi seti daha. Benefit'in bu da. Kutusu bile çok güzel. İçini de açmıyorum yine. Sadece size şuradan gösteriyorum. Büyük boy bunlar bu arada. Ondan onu gördüm. Hoola var. Bu maskaramız var. Bir de primer var. Primer sadece minik boy. Bu da çok güzel. Sephora şöyle arkadaşlar.
Komple böyle mi?
Evet, Sephora böyle. Bu sadece bir kişiye gidecek gibi düşünebiliriz. Nars tek başınaydı. Bir de bir Beymen alışverişimiz var. Kozmetik, elektronik ve giyim. Giyim de Beymen'den geliyor. Ben inanılmaz sevineceğinizi düşünüyorum. Çünkü bana çok yazılıyordu böyle bir şey koy çekilişe diye. Ben de koydum. Birincisi Alexander McQueen'den bir ayakkabı. Hemen açalım. Şöyle içinde bir kart olacak, değişim kartı, ama eğer İstanbul dışında birine çıkarsa da bize söyleyeceksiniz. Sizin ayak numaranızı alacağız. Şu an aldığımız otuz sekiz buçuk muydu?
Bence ayağı otuz sekiz buçuk olanlar buna katılsın.
<laughs> Bizi uğraştırmasınlar diyorsun.
Yani çok bir sürü hediye var ve git değiştir kargo, öyle bir vaktimiz olmayabilir. Yani ayağınız otuz sekiz, otuz sekiz buçuksa bence arkadaşlar buna katılın.
Ya da İstanbul'daysanız katılın mesela.
Evet, İstanbul'dasınız.
Ya da İstanbul'a gelecekseniz de katılın. Çünkü değiştirebileceğiniz mağazayı da size söyleyeceğiz. Ona göre hemen gösteriyorum.
Evet. Gidip değiştireceksiniz eğer.
Burada şu anda burada çok bunda gözü olan arkadaşımız var. Ama çok güzel, çok daha tatlı bir model seçtik bence. otuz sekiz buçuk.
<laughs> Maral'ın işi gitti, gördün mü?
<laughs> Maraba yapıyorum. Arkası böyle. Yani hem çok şık hem çok spor. Hani ben normalde taş taş şeyler tercih etmem ama bunu çok beğendim. Ve bu modeli de sizin için aldık. Dediğim gibi değiştirme kartımız olacak ama İstanbul'daysanız işiniz daha kolay.
O zaman şey diyebilir miyiz? İstanbul'daysan her numara, <laughs> İstanbul dışıysan otuz sekiz, otuz sekiz buçuklar katıl.
Şöyle de söyleyeyim, ayağınız otuz sekiz ise de otuz yedi ise de olur. Ama büyükse olmaz.
Evet.
Ayağımdaki kırk numara.
Çünkü kalıbı yarım numara dar gibi bunların herhalde.
Biraz dar gibi. O yüzden otuz sekiz ise müthiş olur. otuz yedi ise de olur. Giyersiniz. İkincisi, bunun kutusu yok da o yüzden böyle gösteriyoruz. Ben bir yılbaşı hediyesi alıyor olsam birine, hani belki ayakkabı almam, hani çok biraz işte yükseltmiş oluyorsun ya.
Evet.
Ama kesinlikle bir cüzdan ya da kartlık alırdım. O yüzden ikinci hediyemiz de nereden geliyor? Valentino'dan geliyor. Bir de rengine bakar mısınız? Şunun rengine bakın. Maral ağlıyor. Ya ağlama tamam.
<laughs>
İkinci hediyemiz Valentino'nun bir kartlığı. Bunun da değişim kartı var. Yani hepsinin var aslında da <laughs> Uğur'un dediği doğru.
Evet.
Yok, bunu kimse değiştirmez ya bence.
Bunu kimse değiştirmez ya.
Bunu değiştirmeyin bence de. Çıkan kişi değiştirmesin. Bordo rengi çok güzel ve bence yılbaşına cuk oluyor. Burada bir fermuarlı kısmı var. Yani ben bu arada kartlık kullanıyorum.
Ya.
Mesela ben de cüzdan kullanmıyorum. O yüzden
Ama bu da hem kartlık hem de işte ufak paraları koymak için.
dur ya, ben şu ha, bozmayayım da. Bunu da yine olduğu gibi kutusuna koyuyorum. Tamam, şöyle paketimizi kaplıyoruz. Bittiyse
Bitti mi gerçekten ya? Kaç, kaç parça oldu yani toplamda?
sayıyorum.
Say bakalım.
Arkadaşlar hiçbir yere kımıldamayın bir saniye. Siz de kımıldamayın, sizden tezahürat alacağım. bir. Veriyorum uzat. Parfümler iki. E, Valentino kartlığımız üç. iPhone on bir dört. AirPods beş. MacBook Air altı. Clinique Set yedi. Versace parfüm ve minik boy seti sekiz.
McQueen'ler dokuz, Sephora set on.
dokuz. on.
Aa tam on yapmışız.
Süper. Bir alkış alalım.
Tam on kişi.
Gerçekten çok güzel bir set yaptık.
Şu an var mısın yok musun kutuma gitmek istiyorum şeyi oldu yani.
<laughs> Tamam arkadaşlar, biz bir fotoğraf çekineceğiz şimdi Uğur'la ve Instagram'da paylaşacağız. Size de çok minik söylüyorum. Yani ekstra bir şey istemiyoruz. Sadece e, postun altına aslında istediğiniz ürünü yazıp birkaç arkadaşınızı etiketlemek. İki olabilir, üç olabilir ya da tek tek etiketleyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Maral böyle dedi ki, böyle bir işaret yaptı. Tabii ki bizi takip ediyor olmanız gerekiyor. Uğur'u ve beni. Başka bir şey yok. Uğur'u ve beni takip ediyorsunuz. Zaten bizi izliyorsanız bence ediyorsunuzdur. Alta yorum bırakıyorsunuz. Arkadaşınızı tekliyorsunuz.
Evet.
İstediğiniz ürünü yazıyorsunuz.
Bütün ürünlere de katılabiliyorsunuz.
Yani evet ama hani ben olsam öyle yapardım dedim ama siz diyorsanız ki ben tek bir ürün üzerinde katılacağım, olur.
Ben ben her üründen beşer tane. Hani Sephora set beş tane, iPhone on bir beş tane. <laughs> Hepsinden katılırdım.
Yani dediğimiz gibi ne kadar istiyorsanız o kadar katılabilirsiniz. Bunu da herkesin yaptığı gibi e, yılbaşından bir gün önce mi ya da bir gün sonra.
Evet.
Ya bir gün önce ya bir gün sonra açıklayacağız. O kadar. Başka da sorunuz var mı? Varsa da nasıl öğrenebilirim bunu? <laughs> O kadar, tamam, bu kadar.
Sorabilme ihtimallerine karşı merak ettiğiniz bir şey var mı?
Merak ettiğiniz bir şey var mı mesela sizin?
Siz mesela.
Benim var.
Anlamadığınız bir şey. E, bundan önceki bütün çekilişleri de, iPhone çekilişlerini, büyük Sephora ürün çekilişlerini Simplers'tan yapmıştık. Yine aynı programla yapacağız. Oradaki zaten ben canlı bir şekilde çekiyorum. Hem de altta bir link çıkıyor. O linkte de siz kontrol edebiliyorsunuz. Yani her şey çok şeffaf, çok parlak, çok aydınlık olacak. Tamam mı? Sıkıldım ya.
Milli o, Milli Piyango'nun sözüyle kapatalım o zaman.
Nedir o?
Size de çıkabilir.
Sen...
Bana çıkmaz deme, sen de şansını dene.
Hayır, evet.
<laughs> Öyle bir şey vardı. Bana çıkmaz deme, sen de şansını dene.
Ya şaka bir yana bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle gerçekten beni takip eden birine, onun da beni de takip eden birine çıkmasını isterim. Kesinlikle. Hele ki eski takipçilerimdense inanılmaz mutlu olurum. Daha önce çok başıma geldi çünkü. Mesela kıza çıkıyor. E, hani ben ona etiketliyorum ya story'imde. Sonra bir girip bakıyorum mesajlara. Zaten uzun zaman takip ediyor.
Evet.
Mesajlar, öpücükler, gülücükler. Yani bayağı mutlu oluyorum. O yüzden Ben de dilerim ki, dilemeye hakkım var mı?
Uzun zamandır var.
Diliyorum ki gerçekten uzun zamandır bizi takip eden, bizi seven birine çıkar.
Çekiliş bana çıkmadığına göre artık takipten çıkabilirim. Falan yazanlar var.
Ya ben buna alınmıyorum ya. Çekilişini takip edip çıkabilirsiniz.
Ben de alınmıyorum canım.
Benim de böyle bir dileğim, evet açıklandıktan sonra benim de dileğim.
Açıklandıktan sonra.
İnşallah yani <laughs> onlara açıklandı de. Yani hak, yani isteyen böyle anlatamayacağım. Duygusala bağlarız.
Bu arada gerçekten hani tabii ki de uzun zamandır takip eden birisine çıksın ama ihtiyacı olan birisine de çıksın.
Evet. Mesela telefon, bilgisayar, AirPods kesinlikle ihtiyacı olan birine çıkmalı bence.
Evet. Evet.
Kızın elinde MacBook Pro var. Bir de Air kazanıyor. Gider satar mesela.
O.
Üzücü.
Evet.
Tamam hadi gidiyoruz biz. Görüşürüz. Benim çocuklarıma bakın ya, çocuklarıma. Seni kara şimşek seni. Bak bakayım bir. Seni far. Ne farı bu? Bir arabanın farına benziyor. <laughs> Hangi arabanın farına benziyor senin bu gözlerin? He? Şivas kesin tıra benziyor. Ondan eminim de. <laughs> Baksana. Kamyon. Kamyonet. Oğlum. Oluşko. Burun öpücüğü alayım bir tane. Ne olur. Arkadaşlar çekimlerimizi gerçekleştirdik. Burada her şeyi açtık. Uğur'la bir fotoğraf çekindik ki hiç profilime uymuyor yani. Böyle bir şey yok. Ama çektik yani. Aa, bir şey daha eklendi çekilişimizde bu. Bunu unutmuşum. on birinci ürün de bu. dört çekmeceli L'Oreal ürünlerinden oluşan müthiş güzel. Hepsi de en sevdiğim ürünleri. Yemin ediyorum size. Paradise'ından, Unlimited'ına, True Match fondöteninden bu e, çok ince yapıda olan B B krem gibi benim için. Ona her şey müthiş. Atlı rujlar vardı. Burayı çektik. Ortada biraz dağıttık haliyle. Az önce siyah bir e, şey vardı, hırka vardı üzerimde. Değiştirdim. Bence beyaz kombin daha böyle şey bir ferahlık vermedi mi? Vermedi. Az önce siyah bir hırka vardı üzerimde. Onu değiştirdim. Beyazım şu an. Saat şu an dört. Postu biz altı gibi girmiş olacağız arkadaşlar.
yedi gibi, altı yedi arası.
altı yedi gibi, tamam. Bu ne arkamdaki? Hmm, evde temizlik vardı. altı yedi gibi girmiş olacağız. Ben bu videoyu paylaştığım gibi direkt Instagram'a koşabilirsiniz yani. Bir de aklınızda kalmasın diye size şunu söylemek istiyorum. Bu detayı vermedik. Derseniz ki bilmiyor olabilirsiniz çünkü. Hani biz ürün yazacağız ama sen bunları nasıl fark edeceksin? E, Simpler ise programda kelime başına arama diye bir şey var. Mesela ben oraya yazacağım. AirPods yazacağım. AirPods yazanlar sadece önümde sıralanacak ve biz onlar arasından seçeceğiz. Yani bu çok güzel oluyor. Şarjım bitti. En son cümlemi tekrarlıyorum. Kim ne istiyorsa ona yönelik bir arama yapılması bence daha doğru oluyor. Yani benim fikrimce. Öyle. Başka söyleyecek bir şeyim yok benim. Zaten bence bu videonun teması yılbaşı ağacı, yılbaşı hediyeleri. Çok güzel gözüküyor olmam. İşte ofisle beraber minik bir yılbaşı heyecanı, yılbaşı ruhu. <laughs> Neyse bu videoyu burada kapatıyorum. Önümüzdeki günlerde zaten bir vlogla devam edeceğiz buluşmaya, görüşmeye sizle. Sizi çok öpüyorum. E, şimdiden de hani şimdiden güzel bir yıl diliyorum diyecektim de ne ne mana. Daha oho çok var. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Katılmayı unutmayın. Uğur bir şey söylemek istiyor musun? Söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Evet.
Ha, abone olmayı unutmayın.
Kime, sana mı bana mı?
Bana.
<laughs> Yine hiç utanmadan, çekinmeden kendi reklamını yaptı. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz bir sonraki vlogda.